Muavenet-i Milliye kendisinden kat kat büyük düşman zırhlısını batırmayı nasıl başardı? Golyat'ın batışının oluşturduğu zincirleme reaksiyonlar. Osmanlı askeri adeta bir intihar eylemine neden gönderildi? Queen Elizabeth Çanakkale'den neden kaçtı? Çanakkale'nin sırları, kara savaşları sırasında denizde elde ettiğimiz en büyük başarılardan birinin gurur veren öyküsünü araştırıyor.
Çanakkale Deniz Harekatı'nın kara ve deniz savaşları haline geldiği Çanakkale Savaşı ikinci aşamasında 6-8 Mayıs 1915 arasında yapılan 2. Kirte Muharebesi'nde de Türk zaferiyle sona ermesi ve müttefik güçlerin geri püskürtülmesiyle Morto Koyu'nda büyük baskı altında kalan Fransız birliklerine destek amacıyla HMS Goliath ve HMS Cornwallis ön drenotları 5 destroyer takviyesinde koyda konuşlandırılmıştı. Bunun üzerine bu fileye karşı bir harekat düzenlenmesine karar verildi. Harekatı Muavenet-i Milliye yapacaktı. Muavenet Marmara'da denizaltılara karşı karakol görevi yapıyordu.
Muavenet-i Milliye bir yardım kampanyasında toplanan kaynakla satın alınmıştı. Bu amaçla 28 iş adamının öncülüğünde kurulan Donanma-i Osmani Muavenet-i Milliye Cemiyeti, yani kısa adıyla Donanma Cemiyeti tarafından finanse edilmişti. Osmanlı Deniz Kuvvetleri'ne katılacak 3 gemiden ilkine cemiyetin adı verilmişti. Muavenet-i Milliye, Almanya'da üretilmiş, 1910 yılında göreve başlamıştı. 74 metre uzunluğunda 90 personeli olan bir torpido botu, yani savaş gemisiydi.
Kıdemli Yüzbaşı Ahmet Saffet komutasındaki Muavenet-i Milliye adeta bir intihar eylemi gibi görünen tarihi göreve 12 Mayıs'ta başladı. 12 Mayıs 1915 günü torpido uzmanı Alman Yüzbaşı Rudolf Fire ve iki astı Morto Koyu'nda bir keşif gerçekleştirdi. Akşam saatlerine doğru Muavenet-i Milliye binerek geminin torpido timine katıldılar. Gelibolu Yarımadası'nın güney ucunda bulunan Morto Koyu Birleşik Filo gemileriyle doluydu. Gemiler arasında bulunan HMS Goliath dev cüssesiyle başına geleceklerden habersiz bekliyordu.
Goliath, kraliyet donanmasına bağlı Kanopus sınıfı bir ön dreadnought'tu. 23 Mart 1898 tarihinde denize indirilmiş, 1900 yılında donanmada göreve başlamıştı. 1905 yılına kadar Uzak Doğu'da hizmet etti. Gemi 13.160 ton ağırlığında, 120 metre uzunluğunda, 23 metre genişliğindeydi. 700 personeli, topları ve cüssesiyle adeta bir yüzen kaleydi.
Muavenet-i Milliye'nin görevini tamamlayabilmesi ve düşmana yakalanmaması için görünmemesi gerekiyordu. İçindeki kömür ve yağın yarısı boşaltıldı. Yükü hafifletildi. Kıyıya adeta yalayarak ilerlemeye başladı. Dev zırhlı gemiler tüm ihtişamıyla güven içinde duruyor, etrafında çok sayıda gemi de onlara karakol görevi üstleniyordu. Muavenet mayın hatlarını geçtikten sonra taarruz için gece yarısını bekledi.
Devriye gezen düşman gemileri onu fark etmemişti. Ama Golyat zırhlısı onu görmüştü. Işık mesajıyla parola sordu. Muavenet zaman kazanmak için aynı kodla cevap verdi.
Muavenet-i Milliye, Morto koyundaki düşman filosuna ulaşmış, hatta Golyat'a yaklaşmıştı. Ancak fark edilmişti. Daha fazla ilerleyemezdi. 300 metre mesafeden 3 torpidosunu peş peşe ateşledi. Torpidolardan biri komuta köprüsüne, ikincisi baş baca altına, üçüncüsü ise kıç tarafına isabet etmişti.
İsabet alan dev zırhlı Golyat kısa sürede sulara gömüldü. Görevini başarıyla tamamlayan muavenet Morto koyundan ayrılmayı başaracak, yine büyük tehlike altında sabaha karşı Çanakkale önlerinde demirleyecekti. Muavenet-i Milliye aynı gün İstanbul'a hareket etti. Gemi kaptanı Kıdemli Yüzbaşı Ahmet Saffet ve yaklaşık 90 kişilik mürettebat İstanbul'a dönüşlerinde kahramanlar olarak karşılanmışlardı. Geminin boğaza girişinde şerefine iki kıyıda bütün ışıklar yakıldı. Madalyalar ve nişanlarla ödüllendirilmişlerdi.
Küçük bir Türk muhribinin Golyat'ı batırması, Birleşik Filo'nun maruz kaldığı en büyük felaketlerden biriydi. 13.150 tonluk devasa gemi sulara gömülmüş, 750 mürettebattan sadece 180'i kurtulabilmişti. Bu saldırının kara savaşları sırasında olması, Birleşik Filo'nun en güvenli alanlarından birinde gerçekleşmesi, İtilaf Kuvvetleri cephesinde çok büyük yankı uyandırdı, paniğe sebep oldu.
Majestic şu an tam bulunduğumuz teknenin altında. Hemen 16 metre derinlikte gözüküyor. Hemen başı tekke koyunun hizasında, kıç tarafı ise boğazın girişine doğru bakıyor. Yer yer 16 ile 22 metre arada bir yan bordasına yatmış bir şekilde duruyor. Şu an sonarımızda da gözüküyor. Golyat'ın batırılışı İngiliz Deniz Kuvvetleri'nin en üst komuta kademesinde bomba etkisi yaratmıştır. Bir gün sonra yani 14 Mayıs'ta haberin Londra'ya ulaşmasıyla devam etmekte olan Bakanlar Kurulu toplantısı yarıda kesilmişti. 15 Mayıs 1915 günü İngiliz Deniz Kuvvetleri Komutanı Amiral Fisher komuta kademesinde yaşanan şiddetli tartışmalar sonrasında istifa etti. Bu istifayı 2 gün sonra yani 17 Mayıs'ta Bahriye Nazırı yani Çanakkale Savaşı'nın planlayıcısı Winston Churchill'in istifası izleyecekti.
Bu olaydan sonra Britanya'nın en modern savaş gemilerinden Queen Elizabeth, Çanakkale cephesinden çekilecek, kısa bir süre sonra Trump savaş gemisinin Anzak koyunda ve Majestic savaş gemisinin Arıburnu'nda Alman denizaltılarınca batırılmasıyla da cephedeki müttefik deniz gücü daha da zayıflayacaktı. Deniz gücünün zayıflaması, müttefik kara birliklerinin yararlandığı desteği azaltarak kara operasyonlarının akıbetini temelden etkileyecekti.
Çanakkale'de kısıtlı imkanlarla dünya denizcilik tarihine altın harflerle yazılacak büyük başarılar da kazanıldı. Golyat'ın batırılması bunlardan biriydi. Muaveneti Milliye'nin başarısı Hamilton'ın günlüğüne düşman madalyayı hak etti diye not düşülecekti. Bu başarı müttefik donanmasının Mondros limanına çekilmesine, Boğaz'ın zorla geçilmesi fikrinden vazgeçilmesine, İngiliz Deniz Kuvvetleri Komutanı ve Churchill'in istifasına, İngiltere'de de büyük bir hükümet krizine ve Türk askerlerinin büyük moral kazanmasına vesile olacaktı. Bu büyük başarı İstanbul'da da karşılığını bulacak, gemi personeli bir törenle ödüllendirilecekti.